Üçüncü gecenin sigarası. Sigarasından bir nefes çekti, damağını tütün acısı daladı, aldırmadı. Kafasına katır kutur sesler çarpıyordu. Bir ateş yakmıştı. Yüzünü sarı yalazlar aydınlatıyordu. Ateşin çıtırtıları teselli edercesine ürkekti. Bir kadın ağlıyordu. Aslında başkaları da ağlıyordu ama gecenin soğuğu iliklerine işlerken ağlamaktan yorulmuş insanlar bulabildikleri köşelerde yavaş yavaş sızıp kalıyorlardı. Gözüne uyku girmiyordu. Ayaz pek sertti. Az ileride başlarında kasklarıyla bir kurtarma ekibi yaktıkları ateşin başında sohbet ediyordu. İlk geceyi hatırladı. Karanlığı hatırladı. Boşluğu hatırladı. Yalnızlığı hatırladı. Çaresizliği hatırladı. Fazla sigarası kalmamıştı. Sanki yer hala ayağının altından kayıyordu. Yüzü gözü toz içindeydi. Elleri ayakları toz içindeydi. Toz ikinci bir deri gibi her yerini kaplamıştı. Gözleri gitgide ağırlaşıyordu. İçindeki dikenli, pıtraklı anılar kalbini tırmalıyordu. Sağına soluna bakındı. On beş yıldır oturduğu sokağı şimdi tanıyamıyordu. Bir köşeden pek yorgun bir horultu geliyordu. Dendiğine göre bazıları evleri yağmalıyordu. Sokağına bir kez daha baktı. Daha doğrusu sokağının kalıntılarına. Boynu ağrıyordu. Dün ne çok uğraşmıştı. Hayattaydı ya, hayat hangi ateşin dumanıydı bilmiyordu. Ayaz, tütünün üvey kardeşi gibiydi, yüzünü dalıyordu. Sigarasından bir nefes daha çekti. Oysa sigara içini ısıtmıyordu. Dönerler. Mutlaka dönerler. Göz açıp kapayana kadar dönerler. Bunları düşünürken önce boğazına bir düğüm geldi, oturdu. Sonra ciğerleri her yeri örten şu beton tozuyla doldu. O beton tozu ciğerlerinde katılaştı, bir başka beton kütlesi oldu. Kalbinin nerede olduğunu bilmiyordu ya, göğsüne oturan o kitle kendini pek hoyratça duyuruyordu. Yine de yutkundu. Bu kez gözlerine yağmurlar ağdı. Sanki gözlerinin arkasında fırsatçı bulutlar bekliyordu. Ateş acemice çıtırdıyordu. Ateş ürkekçe yalazlanıyordu. Yanı başında bir yerde üç hayatın sessizliği ayazda donuyordu.
Yanı başında bir hayatın nefesleri yırtık bir battaniyenin altından pek zayıf, pek çaresiz, pek beyaz geliyordu. Karısının omuzlarından kayan battaniyeyi düzeltti. Gözünün kıyısındaki yaşları sildi. Ağlayıp da gecenin üstüne örtülmüş sessizlik ağını yırtmak, karısını uyandırmak istemedi. Sanki yer ayaklarının altında bir kez daha titredi. Aldırmadı. Sigarasından bir nefes daha çekti. Baktı ki sigaranın nefesi izmarite kadar ancak yetti. Ateşi ve hevesi bitmiş sigarayı son demlerinde henüz pırıldarken bir fiskeyle fırlattı. on sekiz Şubat iki bin yirmi üç.